Of! Hay hak! Aman efendim, ben Deniz Hacivat, geldik buraya, eğlenirken düşündürmeye, konuk olduk Bursa'ya, Türkiye yüzyılını kara gözümle anlatmaya. Yar bana bir eğlence medet. Sen gel hele yanıma ya, bak ben müjdeyle geldim sana. Ne? Müjde mi? Yaklaş da anlat yahu. Öyle kapı arkasında gölgelerde kalma. Olsun be Karagöz'üm, olsun. Hem bizim de gölgemiz Türkiye yüzyılına vursun.
Yarına açılan ve seni tüm gücünle dünyaya taşıyan o meşhur kapının eşiğindesin şimdi. Ruhun başka öykülerle bezendiği, süslendiği, güçlendiği yerdesin. İşlerin Bismillah ile başladığı, başarının en çok kalpte taçlandığı yer burası. Geçmişten gururla, gelecekten umutla bahsedilen yer burası. Devletinin kökleri buradan indi derinlere. Anadolu'ya önce, sonra cihana, sonra bin yıllık vatana. Tarihinde aradıkların için bakacağım bir yer varsa, kültürün de, sanatın da, zanaatın da başkenti bura. Bura Bursa. Belki yeşilinden tanırsın dağlarına bakıp, belki sancağından, belki doğasıyla seversin sularına bakıp, belki köprüleriyle, belki huzuruyla bilirsin göklerine dalıp, belki ezan sesleriyle ve çalışmanın ama çok çalışmanın şehri burası. Pes etmemenin, emeğin ve başarının şehri. Şimdi ise yepyeni bir tarihin ilk kelimeleri yazılacak Bursa'da. Büyük adımlarla ve başarılarla dolu bir kent. Bu kez yepyeni bir yüzyılı selamlayacak. Geçmişten aldığı gücü yeni günlere taşıyacak. Çünkü şimdi sıra yarında. Şimdi sıra geçmişin tüm değerlerini alıp çıkmakta yepyeni bir yolculuğa. Türkiye yüzyılına.